Cahil Köpekler'in 6. sezonunun 17. bölümüne hoş geldiniz. Ben Eren Boşa Ercan ve arkadaşım Serdar Boşçakar. Cehaletimizin zekatını verdiğimiz podcast'imizde yine karşınızdayız. Abi selam.
Merhabalar.
Hiç nasılsın diye sormuyorum. Kaç derece hava? Bana bir tek onu söylemen <laughs> yeterli.
Kaç derece? Sıcaklığımız eksi 29 derece. İnsanın sümüğü gerçekten eksi 25 derecede donuyormuş. Bunu net bir şekilde gözlemledik.
Peki abi öyle bir havada yaşamak yani kaç euroya hani <laughs>
<laughs>
hani seninki şey gibi oldu biliyor musun? Yani öyle bir yerde yaşıyorsun ki sana işte şu kadar versem s**tir misin gibi şeyler oluyor <laughs> bizde.
<laughs> Ya
Sana hocam 5000 euro vereceğim ayda mesela. Şu eksi 29 derecede yaşar mısın gibi.
hocam, öyle bir yerdeyim ki ne karanfil ne kurbağa ne getir. Ben bu kış hayata küstüm ya, net yani. Geçen kış gene fena değildi de bu kış gerçekten insanlığımı sorguladım. Ben burada ne yapıyorum? Dolayısıyla katıl üyesi olursanız beni buradan kurtarın artık. <laughs>
Arkadaşlar bak şöyle bir şu an mesela 300 kişi falan katılıyorsa oldu. Hani beni işte geçindiriyor gibisiniz. Serdar kardeşim maaşı var ama bakın orada sümüğü donuyor çocuğun. Yani <laughs> sümüğü donmaması için lütfen katılıyor. Şöyle bir 2000 katıl üyesi olsa bak 10.000 kişisiniz şu kanalda. 11.000 kişi oldu hatta. 10.000, yani 2000'iniz katılsa kardeşim de gelecek buraya. Mis gibi buluşmalar düzenleyeceğiz. İşte falan. Oğlum 2000 olur da gelmezsen yalnız büyük olay çıkarırlar, onu söyleyeyim.
Aynen.
<laughs> Bir duyurum olacak.
<laughs>
Geçen hafta podcast atmadık. O gün Cahil Show programı yayınladık. Yazar Fatma Katırcıoğlu. Kendisine ben programdan önce söyledim. Dedim ki hani kitap okumak bizim hassas konumuz. Hani gerçekten üstüne geleceğiz yani, emin misin bu programa katılmak istediğine? Eminim dedi. Ne isterseniz söyleyebilirsiniz dedi. Onun üzerine geldi ve ne istersek söyledik. Bir noktada tadı kaçtı ve programı terk etti. O yüzden izlemenizi <laughs> tavsiye ediyorum.
Aslında Eren Spotify'a da yükleyelim dedi ama ben şiddetle karşı çıktım. Çünkü Spotify'cılar YouTube'a gelsin dedi. Gelin Spotify'cılar, altı üstü bir video seyredeceksin. Şey diyeceğim, Cehalet var, Cips özel serimiz yayına girecek. Bir de benim başka bir duyurum var. Lütfen bir şey cehalet midir diye sormadan önce bir antolojimizi tarayın. Genelde konuşmuş oluyoruz.
Bu ara konuştuğumuz konulardan çok fazla soru geliyor. Bir de aklınıza geleni koyayım, adam orada işte
<laughs> Çıldırdı. Patron kudurdu.
<laughs> eline kumanda almış, kumanda cehalet yani artık.
Ayran içiyor adam. Ha.
<laughs>
<laughs> Ayran içiyor. Ayran cehalet midir hocam?
Ya onu da sorma yani, anladın mı?
Bu nedir hocam?
Hani biraz bu adamlar da üzerine ne konuşabilir falan. Yani not almaktan artık.
Valla bizim bir panomuz var Eren hocamla. Trello panomuz. Gerçekten de onu yalın olsun diye yaptık böyle hani. Satır satır görelim diye. İşin ucu kaçtı. Çok fena şu anda.
Ya Trello'nun sonu göremiyorum ben artık. Hani o kadar çok cahillik midir sorusu var ki hani hangi birini konu ya güzel sorular da kaynıyor arada. Birazcık bir hani şey yapın ya böyle hani sinirlenin falan hani öyle bir sorun cehalet midir diye.
Evet.
Bunu söylüyoruz ama hiç kimsenin diyeceğini zannetmiyorum. Çünkü geçen sefer de reel satmayın dedik.
<laughs>
Hala çatır çatır reel satıyorlar abi. O yüzden <laughs> kimsenin.
Hocam komik videoları cinsel ilişki yaşamanız potansiyeli olan insanlara atın veya şirkette sevmediğiniz arkadaş grubuna atın.
Mehmet Güruz sormuş Instagram'dan. Uçakla seyahat cahillik mi demiş. Sanırım bir rötar hikayesi olmuş. Onu anlatmış bize. İşte şu kadar rötar yedim, bu kadar bilmem ne yaptım. Toplamda 16 saat sürdü. Arabayla da gitsem 16 saat sürerdi demiş. Ve aynı zamanda sevgili sunucu takipçimiz Harika Kıvılcım Ertunç sormuş YouTube'dan. Business class ile uçmak cahillik midir demiş. Aynı zamanda bu soruyu Kore'ye de sormuş. Yani iki kişi sormuş.
Onun ama o sunucu değil. O yüzden onu çok daha...
O sunucu değil. O yüzden onu çok şey yapmadık aynen yani ve güzel de değil. O yüzden <laughs>
<laughs> Hocam öncelikle
o ne zaman sormuş Allah bilir. Biz harika sorunca hemen yapıştırdık.
Harika Kıvılcım Hanım'ı her adını duyduğumda aklıma acaba babası kaynak ustası sormak geliyor çünkü.
<laughs> Kendisine de buradan soralım. Babanız <laughs> kaynak ustası.
Kendisine buradan sonra babanız kaynak ustası mı? Çünkü harika ve kıvılcım kelimeleri ancak kaynak ustasının, yani harika bir kıvılcım çıkardım. Öyleyse evladımın adını harika kıvılcım koyayım çünkü.
Ya da şey olabilir. Bileyiciler oluyor ya, sokak bileyicileri.
Aynen o da olabilir.
O da.
Daşlama ustası da olabilir. Kendisine selamlar. Umarım bizi takipten çıkmaz bu kötü şakalarımızdan dolayı diyoruz.
<laughs>
Hocam uçakla ilgili sen geçen gün Antep'e gittin ve çok güzel çıkarımlarda bulundun. O yüzden ben senden daha iyi bir argüman sunamayacağımı düşünerek bu konuda sana pas atmak
Evet. Ben de onu yazdım zaten. Bir sene önceki Antep'e gitme maceramı anlatmak istiyorum. Bir sene önce ben uçakla Antep'e gittim ve ondan sonra uçak olayını tamamen kafamda bitirdim yani. Hani bir seferberlik durumu olmadığı sürece uçağa binmek. Ya mesela geçen sene bindim abi uçağa Antep'e gitmek için. Bir kere zaten bu doğuya böyle çok kötü uçaklar veriyorlar. Yani taş
istiyorum. <laughs> Öz Antep turizm falan gibi böyle ama uçanı.
<laughs> bunlar zaten ya aynen uçak zaten giriyorsun Hamas tüneli gibi yani böyle aşırı dar, küçük ve toz var ya. Havada toz, uçakta nasıl toz olabilir? Toz vardı mesela uçakta. Bir de içeride böyle full adam var yani aşırı adam var. Böyle sakallı, siyah, full adam yani. Herkes benim gibi. Hangisi canlı bomba onu kestiremiyorsun ya. İnanılmaz bir gerginlik içinde bindim <laughs> yani böyle ne oluyor falan gibi. Bindim hemen yani oturdum, bir de oturamıyorsun. O şey Osmanlı işkenceleri vardır ya böyle adamı yarı oturur halde kuyuya koyarlar.
Evet.
Bilir misin onları? Hani Bahadır Boysal çizerdi eskiden.
Bilirim.
Yani öyle bir yere oturtuyorlar seni. Yani böyle tam oturamıyorsun da hani ayakta dursan daha iyi gibi ama ayakta duramazsın. Ondan sonra yanımdaki adam anında ayakkabı free. Hemen phew, anında.
Oo.
<laughs>
<laughs> O ayakkabının çıkış hızı gerçekten inanılmaz oluyor.
Anında yani boarding şey dedi ama pat ayakkabıyı attı adam.
Yani.
Ve hani ben dedim ki ben bir daha 16 saat arabayla giderim, otostopla giderim ama asla bir daha böyle bir uçağa binmem. Bir de inanılmaz bir gerginlik. Yani o gerginliği sana anlatamam. Hani küçük ve tünel ya böyle biraz Hamas tüneli gibi olduğu için.
Evet.
Ayrıca bir geriliyorum hani o
Hani sen doğu uçağı dedin ama yurt dışında yaşamaya başladığımdan beri özellikle çeşitli uçak kombinasyonları kullanıyorum. Hani çeşitli uçak firmaları, doğu, batı, yurt içi, yurt dışı falan. Şimdi şöyle söyleyeyim, mesela ben Türkiye'ye iki aktarmayla geliyorum. Buradan Stockholm'e, Stockholm'den İstanbul'a, İstanbul'dan Ankara'ya uçuyorum. Tamam mı? Dolayısıyla 3 farklı kulvarda uçakla uçuyorum. Üçü de birbirinden berbat. Buradaki uçak fi tarihinden kalmış artık. Pervanesini falan gördüğün uçak, okul servisi falan gibi. Bagajı veriyorsun ya, bagaj hizmetten veriyorsun. Bir adam senin yanından uçağın bagajına yüklüyor zaten. Hani şey yok aslında, kendin de koyabilirsin oraya yani, anladın mı?
<laughs> şey otobüs gibi yani <laughs> bildiğin.
Otobüs gibi, aynen öyle. Ve Stockholm İstanbul uçağına biniyorsun. Uçak bir tık daha iyi ama ayak free. Kemerlerinizi bağlayın, ayakkabınızı çıkarın gibi bir komut almışlar gibi hareket ediyorlar yani. Ve o kadın mesela benim yanımda geçen bir kadın bindi. Gerçekten yemek yerken ayağımı tepsiye sokacaktı artık hani. Kendi ayağını, pardon, tabii ki benim ayağımı değil. Hani yurt içi uçak daha bomba çünkü İstanbul Ankara uçağına genelde personeli de biniyor. Tam bir can pazarı, koltuk kapma mücadeleleri. Yani şey hani güya sen çekin mekin yapıyorsun ama hikaye yani. Hani her an uçağın dışında bulabilirsin ve sürekli kavga gürültü. Pardon bakar mısınız bilmem ne, Hüseyin Bey falan, böyle inanılmaz bir pasif agresyon şovu yaşanıyor içeride. Ve tabii ki bagajların böyle yani neden ben bunu bir adama verdim? Neden ben kendim onu uçağa koymuyorum kardeşim? Ve muhakkak o bagaj kayboluyor.
Evet ya.
Mesela ben bir kere İstanbul'dan başkasının bagajını almışım. Eskişehir'e o bagajla gittim, bir açamıyorum falan. Bir tane kızın bagajıyım, kızı donsuz bıraktım gibi bir şey oldu yani. Ne yaptı bilmiyorum kendi evinde.
Çok iyi, sen bayağı kullanılmış donlar almış oldun.
Öyle aynen, belki de hani bagajı açabilseydim gerçekten güzel bir gelir elde edebilirdim o bagajla.
<laughs>
Bir 16 saat araba kullanmayı tercih ederim. En azından kendi...
Sen peki mesela İsveç'in Hakkari'sinde yaşıyorsun, böyle bayağı Kuzey Kutbu.
Evet.
Oraya mesela hani uçak olmadan gitsen nasıl gideceksin? Nasıl gideceksin? Yani alternatifin ne?
Uçak olmadan gitsem şu an mesela şey olabilir. Kızakla <laughs> başka bir taşıt. Zaten Stockholm'e buradan araçla 8 saatte varılıyor.
Türkiye'den de bir 3 gün falan mı sürer?
3 gün falan sürer muhtemelen. Yani kavimler göçü.
3 gün artı 8 saat. Evet. Ya o zaman sen bir 4 günde oraya varabilirsin arabayla, değil mi?
Muhtemelen öyle gibi duruyor.
Kanka ben olsam arabayla giderim.
Evet.
Ya zaten o <laughs> ben bak Antep'e gittim paşa paşa 16 saat.
<laughs> Abi.
Ne kadar önemli olabilirsin ki yani? Sen şöyle düşünüyorum ben. Şimdi sen mesela orada bir iş üretiyorsun, bir mühendislik yapıyorsun. Hemen bugün gelmen lazım bir durum var mı? Yok, bekliyor abi.
Ya hocam bekler de işte senelik izin sınırlı. Şimdi ben 4 gün git 4 gün gel, 8 günüm yolda geçer.
Abi onu ekleyecekler işte.
Olur.
Ekleyecekler. Yani sen yola çıktığın andan itibaren iş günü o senin için yani, anladın mı?
Ha, ekleyecek tamam.
Hani Onun eklenmesi lazım yani.
Almancı dostlarımız mesela Eskişehir'e özellikle hep arabayla gelirler. En büyük avantajı şu. Mesela adam orada çalışıyor, Mercedes alıyor.
Hı hı.
Uçakla gelse onun havasını atamayacak tam. Geliyor adam bütün köydekilere cakasını satıyor. Öyle bir
Uçakla gitmenin en büyük dezavantajı abi arabanı gösteremiyorsun. <laughs> Bak bu çok önemli bir dezavantaj.
Kesinlikle.
Basar gidersin bir yere. Araba kiralayacaksın. Ne kiralayacak? Clio.
Biliyor.
Daha <laughs>
Sen istediğin kadar zengin ol. Clio 1.5 dizel
ya da ne bileyim hadi kirala kirala işte Jetta kiralarsın bilmem ne. Hani
Hyundai i10 falan.
iyi on falan hani en iyi kiralayabileceğin onlar.
i10 i20.
Özenerek, severek, beğenerek aldığın arabanı gösteremiyorsun. Ben Antep'e gitmişim, arabasız gitmişim. Ne yapacağım? Bir de oraya gidiyorsun. Beni alır mısın? Havaalanından alır. Havaşa bin, ayrı bir eziyet. Yani inanılmaz eziyetler var. Bak şimdi ben 16 saat yol çektim mi? Çektim. Ama o 16 saat yolun aslında şöyle düşünüyorum ben. Uçağa bineceğim ya. Uçağa binerken bir kere yanıma her şeyi alamıyorum. Çünkü bir valiz hazırlıyorum.
Evet.
Onun böyle telaşesi oluyor. 2 saatin yolda geçiyor. 2 saatte önceden gidiyorsun. 1 saatte rötar olursa bekliyorsun. 2 saat uçuyorsun.
Oh.
Üstüne 2 saat indin bindin bilmem ne. Ondan sonra 2 saat şehre ulaşmaya çalış. Yine 16 saat <laughs> geliyor bana, anladın mı?
Yurt dışı uçuş daha da beter. Yani böyle bir şey ya, hani zamanında iki tane adam uçak kaçırdı diye biz hala daha su sokamıyoruz falan. Böyle saçma sapan bir durum var.
Harbiden yani suyunu bile sokamadığım bir yer ya. Yani benim mesela en sevdiğim çakım var.
Yazık.
O bir gün unutup onunla uçağa bineceğim diye çok korkuyorum.
Evet.
Çok küçük bir şey, atacaklar onu. Ben şimdi çakımı sokamıyorsam niye gireyim abi oraya? Çakıyla uçak mı kaçıracağım? Ya bu kadar kolay kaçırılacak bir şeyse zaten yani binmesin kimse uçağa ya. Saçma sapan bir şey ya.
Bir de şey oluyor ya hocam ya, bu neymiş? Kabin bagajı 8 kilo olurmuş. Yani ne alaka abi? Zaten normal ortalama bir bavul ağırlığı boşu 4 kilo 5 kilo geliyor yani. İçinde metal aksam var, şey var.
Aynen ya.
Check-in 24 saat önce açılıyor. Yok işte bilmem ne. Bir de biliyorsun ucuz diye alıyorsun, diyor ki pencere kenarına oturursan bir 2 euro daha saplarım kardeşim.
<laughs> Aynen. Bir
Koridora oturursan bir saçma sapan bir her yerden maliyetten kaçır.
kilo başına saplıyor.
Bir damla su vermiyor ucuz olacağım diye, ya da full ikram yemek memek veriyor ama yapıştırıyor de bilet parasının yarısı kadar.
Ya bir de şöyle bir şey var abi. Mesela ben hani 95 kiloyum diyelim. Sen 80 kilosun diyelim.
Evet.
İkimiz biniyoruz uçağa. Benim valizim 22 kilo diye almıyorlar mesela. Lan gerizekalı, ben zaten 15 kilo fazlayım yanımdaki adamdan. Yani beni de o zaman bana da fazladan para ya. Böyle bir saçmalık olamaz ya. Zaten sırf uçağa şu şeyden binmek istemiyorum. İşte o yer hizmetlerindeki afra tafra, işte kemerine kadar çıkar bilmem ne, giyin soyun binlerce insanın içinde saçma sapan geç oradan.
Şimdi de şey çıktı son zamanlarda, laptopunu açtırıyorlar.
Laptopunu aç, pornolar da dağılsın ortalığa yani rezil.
<laughs> <laughs> Hayır, belki o klavyede ne anılar var ne güvenlik kontrolünden, evet.
Yani ben sırf güvenlik kontrolünden geçmek, kemerimi çıkarmamak için uçağa binmedim ve 16 saat yolculuk çektim ya.
Hocam ben onu işte her seferinde 3 kez yapıyorum her gelişimde ve artık şey yaptım. Nişanlım şey diyor, bilgisayarda getir hani izle, film izleriz falan, diyorum ki getirmeyeceğim. Ben onu 6 kere açıp gösteriyorum, benim bilgisayarım var bakın hani. Abi ben özel uçak pantolonum var benim ya, kemersiz giyilebilen.
Her yerde geziyor. Değil mi? <laughs> Aynen, ben de öyle giyiyorum.
Hani
Değmez abi, beklesinler 4 gün yani, ne olacak ki? Hani bir de o yol güzel bir şey. Yani mesela hani şimdi adam hemen koştur koştur gidiyor işte. Ne bir uçakla gidiyor. 1,5 saatte gidiyor. Sonra da işte içsel yolculuk için kendini kulübeye kilitletip 3 gün karanlıkta la
<laughs> halbuki o içsel yolculuğu Çorum yolunda da yapabilirdi.
yapabilirsin <laughs> yani 16 saat yol git. Zaten 6 saatten sonra bir içsel yolculuk ister istemez başlıyor yani böyle niye ne yapıyorum ben bunu?
Özellikle İç Anadolu yollarını çok iyi tavsiye ederim abi içsel yolculuk için.
İnanılmaz. Afyon civarı pasif diye boş yere.
Ankara Kayseri arası mesela bir kara delik var. 2 saat gidiyorsun, Interstellar gibi, hani oradaki 1 dakika 5 saate eşit falan yani. Asla bitmiyor.
<laughs> Evet.
Tavsiye ederim içsel yolculuk.
Yani sonuç olarak bir yere gidiyorsan ben gittiğimi anlamak isterim. Yani hani o yolu çekmek istersin. Yani şimdi sen mesela Stockholm'e gidiyorsun ama Stockholm'e gitmiyorsun. Sen eziyet çekiyorsun. Yani o uçaktan in, o uçağa bin falan böyle bir dayak yer gibi gidiyorsun yani. Ama arabayla gitsen gittiğini anlarsın.
Bayağı evet.
Bulgaristan'ı geçeceksin, Prag'a geçeceksin, Slovakya'yı geçeceksin. Yavaş yavaş gideceksin. Sindire sindire, anladın mı? Hani yavaş yavaş medeniyet yükselecek, sonra yeniden kaybolacak falan böyle bir.
Şöyle bir yolculuk yapmadım ama şeyi görmek isterdim böyle bir, her ülkede her şehirde bir benzinlikte durup hani, çünkü mesela işte Eskişehir'den çıktığını düşün mesela, Adapazarı dinlenme tesislerinde Balkabağı, yörenin yöresel sanatçılarının CD'leri işte Ankaralı Zühtü falan, kuru fasulyeyi yedim falan diye albüm yapmış mesela. Hani adamın anasının babasının şarkıcı olduğundan haberi yok. Öyle şarkıcılardan bahsediyorum. İşte böyle tesbih falan, işte İstanbul'u geçeceksin. Bulgaristan'da falan başka bir konsept. Yani onu görmeyi çok isterdim gerçekten. Çünkü havada belli olmuyor abi. Havada gerçekten hani nereden gibi mesela bakıyorum haritada gösteriyor Türk Hava Yolları'nda işte. Şu an işte bir şeyin üzerindesin. Polonya'nın üzerinden geçiyorsun. Ne oldu yani ben
Yani nereden anlayacağım? Şöyle oldu mesela Antep yolculuğunda işte gidiyorum. Aydın, Maydın hani öyle yerler. Yavaş yavaş böyle şey düşmeye başlıyor. Gidiyorsun Konya, insanlar değişiyor, profil değişiyor. Adana falan. Yavaş yavaş böyle o vahşilik hani <laughs>
Evet. <laughs>
dayak yeme ihtimalim artıyor. Onu hissediyorum o çevreden. Hani trafikteki insanların davranışları, bak hele falan diye böyle gelen adamlar üstüne. Hani o şeyi hissediyor. Yani sindire sindire gidiyorsun, anladın mı? Sen şimdi çat İsveç'e indiğin anda bir ne oldun olursun yani. Ama halbuki yolla gitmiş olsan.
Bir de uçakta 15 milyon milletten adam var. Kimin ne konuştuğu da belli. Yani hiç adapte olamıyorsun.
Ben mesela Antep'e giderken sindire sindire gittim. Gittiğimi anladım yani. Hani böyle gerçekten yavaş yavaş şey düştü.
<laughs> <laughs>
Neyse ben şunu benzettim uçağa, şunu diyecektim. Uçak abi şey gibi, dev bir MR makinesi gibi geliyor.
Çok doğru bilgi.
Aynı strese giriyorsun. Yani MR'a da girdiğin zaman aynı strese giriyorsun. MR daha iyi. Bence illa uçağa bineceğim diyorsan bence MR'a gir. Hem bir check-up yaptırmış olursun hem de daha uygun fiyatlı.
Bir de yatıyorsun abi. MR daha iyi. MR'da yatıyorsun.
Ya evet, MR'da yatıyorsun. Kulaklık falan da veriyorlar müzik. Mesela yatmak deyince business class demişler. Ben bu arada business okeyim ya business'a. Yani uçaktan o kadar...
Ben de vallahi nefret ediyorum ki ben de eğer bir ayak az göreceksem, ne bileyim bir ayıoğlu ayının omzuna az temas edeceksem ben bu business'a varım abi.
Evet. <laughs>
Param olsa da gerçekten asla kaçırmazdım. Hani şey diyorlar, uçağın önü de aynı yere gidiyor, arkası da aynı yere gidiyor. Hayır abi, önü gayet daha iyi yerlere gidiyor. Bir kere araya perde çekiliyor mesela.
Uçak şimdi gerçekten riskli bir şey. Yani mesela arabada hani tekerin patlar maksimum. Daha önce işte teknede dediğimiz gibi yani kenara çeker tekeri düzeltirsin.
Evet.
Ne bileyim, bir yere vursan bile ölmeme ihtimalin çok yüksek. Yani seni koruyan bir şey var işte, kemerini takıyorsun bilmem bir sürü hikaye var yani. Airbag'i var. Ama uçak öyle değil yani uçakta ufak bir aksilikte direkt vefat. Yani direkt hani hiç şansın yok yani kurtulma şansın. O yüzden business bu yüzden güzel. Yani madem vefat edeceğiz bari ayağımı uzatarak vefat edeyim ve hani keyfime <laughs> bakayım gibi yani.
Evet. Class. Hocam bir de business class'ta muhtemelen önün de çok şekilli olur. Yani cenaze levazımatları falan da daha iyi olur diye tahmin ediyorum. Öte yandan ben mesela uçakta böyle bir türbülans falan olduğu zaman hani insanlar bir panikliyor ya. Ben genelde 3. aktarmamda falan olduğum için ve 15 saattir güvenlik kontrolü bilmem ne falan gördüğüm için bazen şey diye düşünüyorum. Şu an içinde bulunduğum durumdan daha kötü olamaz. Düşelim bakalım falan. O noktaya geliyorum yani. O yüzden business class'taki insanlara gıptayla bakıyorum. En iyisini yapıyorlar. Keşke ben de yapabilsem.
Zaten vermişsin 2000 lira vermişsin zaten. Ya 1000 lira daha ver ya. 1000 lira daha ver, ayağını uzat kardeşim. Bu ne cimrilik yani. O 1000 lirayla ne yapacaksın ya?
<laughs>
Biraz daha rahat etmeyip ne yapacaksın yani? Zaten hani belki son günün. Yani belki <laughs> son saatlerini yaşayacaksın. Business şey gibi işte yani MR makinesi ama daha geniş bir MR makinesi.
Daha güzel.
Havadar ve film gösteriyorlar.
Ve şey yani özel hastanenin MR'ı gibi.
Aynen.
Sıra beklemiyorsun hani böyle daha rahat hani sonucunu CD ile veriyorlar hemen.
Aynen. <laughs> Özel hastane MR'ı.
Arka taraf devlet hastanesi. Can pazarı, bebekler, ayaklar.
Ya bu uçma konusundaki yani ben asla affedemeyeceğim insanlar Ankara İstanbul arası uçanlar ya. Ve hani o uçuş firmaları. Çünkü zaten İstanbul'da havaalanına giderken 1,5 saatte gidiyorsun yani. Ve Ankara'da inince de 1,5 saatte Ankara'nın içine varıyorsun.
Şey
Lan arabayla git işte.
abi tren çok daha iyi, tamam mı? Hani illa toplu taşıma kullanacağım diyorsan da mesela yani özellikle Sabiha Gökçen'den uçuyorsan Ankara'ya, Greta Thunberg seni sniper'la vursa yeri.
<laughs> Ya çok şımarıklık yani Ankara İstanbul.
Ya zaten Sabiha Gökçen'den az daha gitse Ankara'ya arıyor uçak. Hani pistten.
Evet yani evet ya biz bir saat daha git can kurtaran oradan hemen tık. Yani daha keyifli gider, rahat gidersin. En azından kemerini çıkarmazsın falan. Hani o yüzden bu büyük şehirden büyük şehire uçmak Türkiye içinde özellikle bayağı şımarıklık ve Kendini bilmezlik ve hesap bilmezlik gibi.
Evet.
Mustafa Cor şöyle söylemiş uçakla ilgili. Uçak tamamen seküler silkelemektir. Benim zamanım değerli hastalığına kapılan kişilerin kandırarak parası alınır. 500 liraya git otobüsle kekini ye, dünya yetmedi mi? Yani buna şöyle katılıyorum. Hani sen kimsin de yani sen niye insanlar seni orada hemen, anladın mı? Hani niye orada olmak zorundasın hemen o gün o saatte yani? Bir 5 gün sonra git, 2 gün sonra git, ne bileyim yani. Dünya kaçmıyor.
Hocam bak gerçekten şeye çok katılıyorum. Böyle bazen görüyorum, tamam mı, işte yaşlı teyze amca mesela bir yere gidiyorlar uçakla. Sen zaten belli ki bir iş yapmaya gitmiyorsun yani, hani birilerine rahatsızlık vermek üzere gidiyorsun yani, tamam mı? Harbiden bin otobüsüne, bin bilmem neyine, yavaş yavaş git. Hani gelinin de damadın da az görsün seni az daha.
Mıngır mıngır git yani. Evet.
Adamcağızın bir evi var, orada rahat rahat oturamıyor zaten seni.
Linas şöyle demiş. Uçmamız istense bizim de kanatlarımız olurdu. Dümdüz cehalettir demiş. Bu da yine katıldığımız bir argüman. Ben bunu şeyde söylemiştim galiba. Lan denize girmeni,
Evet, solungaç muhabbet.
yani hani denize girmen zaten isteniyor olsa denize girerdin yani, denizde olurdun.
Tabii canım.
Uçman da isteniyor olsa zaten kanatın olur. Yani insan evrimleşirdi o yöne doğru. Hani değil mi? Hani biz denizden çıkmışız karaya.
Çok doğru. Karaya ama uçmamışız.
Demek ki karayı beğenmişiz çünkü karayı. <laughs>
<laughs> Kara çok iyi oğlum. Karada ne bileyim buğday yetişiyor, su var, içiyorsun falan.
Kara çok iyi. Bence de kara çok iyi abi. Havada ne yapacaksın?
Abi son yıllarda hiç güvercinleri gözlemledin mi?
Soğuk bir kere.
Adamlar havayla bağını kesmek üzere. Böyle yaya geçidinden falan geçiyor güvercinler karşıdan karşıya. Çünkü onlar da gördü. Bütün ekmek karada. Uçağına şey yok yani. Uçan bir kere direkt açık hedefsin. Anında indirirler. İkincisi de yani solucan yok, ekmek yok, bir şey yok. Valla bak güvercinleri değerli dinleyenler lütfen güvercinlere dikkat edin. Yarın bir gün arabadan falan yol isteyecekler. Bak o seviyeye gelindi yani.
Evet.
Demek ki ekmek karada hocam. Hiç havaya mavaya öyle saçma sapan şeylere gerek yok.
Çok doğru söyledin. Ekmek karada, uçmaya gerek yok. Uçmanın da alemi yok. Ha, uçuyorsan da business uç. Delikanlı gibi ayağını uzat uç yani. Islak havlunu al, bir tarafını sil.
Aynen hocam. <laughs>
<laughs> Diyor.
Her günü, her anı bir ötürerdik. Ayhan.
Hocam Sevde Nur adlı Instagram kullanıcısı bize şöyle bir soru sormuş. 1473'te sordu bu soruyu, hatırlıyorum. Bayağı oldu. Hayal kırıklığı cahillik değil midir? Sonuçta birinden bir şey bekliyorsun. Biz kimiz yani demiş.
Hayal kurmak zihinsel bir mastürbasyondur ve hayal kırıklığı da bu mastürbasyonun yarıda kalmasıdır hocam. Yani hayal kırıklığı berbat bir his bence ama zaten cehalet olan hayal kurmak.
Ama işte şöyle düşündüm ben. Ya bu niye diye düşündüm ben. Hani niye hayal kırıklığı? Hayal kırıklığı tamamen bu seküler dünyanın suçu. Yani baştan aşağı sana şöyle hayaller pompalanıyor. Doğduğundan itibaren işte sen bir tanesin. Sen çok önemlisin.
Çok özelsin.
Çok özelsin. İyiler kazanacak. Her şey çok güzel olacak. İşte birini bulacaksın ve sonsuza kadar mutlu olacaksın. İstediğin her şey olabilirsin. Yeter ki çalış falan. Böyle saçma sapan bir sürü hayal sana. Zaten sen doğar doğmaz bunları beynine kazıyorlar.
Katılıyor. Bir Geçen bölümde zaten dedik ya, doğumda hani böyle bir zaten hayal olarak dünyaya geliyorsun sen hani. Çok iyi bir insan olacak ön kabulüyle geliyorsun.
Yani bunu sana satmasalar başta, hani böyle saçma sapan hayalleri sana satmıyor olsalar hiç de hayalde kırıklığı yaşamazsın. Ben mesela Rusya'da yaşarken çok buna şahit oldum. Dümdüz adamlar, dümdüz duruyorlar abi. Hayal kurmamışlar. Herhangi bir kendilerine özel hissetme durumları yok.
<laughs>
Gerçekçilik çok önemli bunu. Ben çok özel değilim. Bu hayatta zaten bombok bir hayat ve geldik <laughs> gidiyoruz. Yani adam bu şekilde gelip gittiği için hani sadece eğlenebildiği anlarda eğlencesine bakıyor ve gerisini çok umursamıyor. Görüyordum yani.
Çok mantıklı.
Biz çok delirmiş bir milletiz gerçekten. Yani böyle her şey çok acayip, beklentiler çok yüksek yani.
Türk erkekleri mesela bizim kardeşlerimiz genelde mesela sahibinden.com'a girerler ve hayatları boyunca alamayacakları arabalara bakarlar. Mazoşist misin sen kardeşim? Bu hayal kurmak da değil bu çünkü. Hani hayal kurmak gene bir şeyi var, bir duruşu var, tamam mı? Sen bayağı kendine işkence ediyorsun. Veya herkes mesela mahallenin en güzel kızına aşık olur. Sen de en güzel kıza aşık olmayı ver yani. Sen de Clio sembole biniver.
Onun sinirini başkasından çıkarıyorsun ondan sonra onu yapamadığın için.
Anlamayacaksın ya.
Ben mesela bu konuda da şöyle düşündüm. Hayal kurmak değil de plan yapabilirsin. Mesela Fiat Albea almak istiyorsun.
O bir plandır.
Aynen plan yapar. Yani hayal değil de hesap kitap yapabilirsin. Hayal kurmazsın, hesap kitap kurarsın. Bu kadar çalışırım, bu kadar kredi çekerim, şu kadar günde Fiat Albea'yı alabilirim. Sonra satarsın işte Fiat Egea alacağım dersin.
Hayal kırıklığı yaşamazsın.
Hayal kırıklığı olmadan planlı bir şekilde yapabilirsin. Yani hayal değil, plan. Bu hayal işte böyle satılan bir şey abi yani. Hayallerinin peşinden git. Hayal kur ki köle ol diyor adam sana. Sen hayal kuracaksın ki gelip benim firmamda çalışacaksın. Ben de sana işte şu kadar maaş vereceğim. Sen de hayalinin peşinden koşmuş olacaksın.
Bir de mesela anne babalara buradan seslenmek istiyorum. Evladınızın hayal gücü lütfen geniş olmasın. Hani böyle yok evladımızın hayal gücü genişlesin falan diye çabalarınız varsa lütfen bunlara bir son verin ve berberin yanına falan çırak verin, yazın.
Evet.
Orada meslek öğrensin. Emin olun çok daha güzel yerlere gelecektir. Emin olun hiç hayal kırıklığı yaşamayacak. Ömrü boyunca bir kere bile hayal kırıklığı yaşamayacak. Hayal kırıklığı bir nevi aslında şey gibi, hani olmayacak duaya amin demek. Aminden sonra yaşananlar.
Bence bu hayal olayı çok abartılıyor zaten. Yani böyle hep pompalanır. Yani işte özgürlük gibi bir şey abi bu hayalde.
Martin Luther King'in bir lafı var. I have a dream. Sonra ne oldu? Headshot.
Headshot. Teoman Özdal şöyle söylemiş Twitter'dan. Hayal kırıklığı net cehalettir. Hatta beklenti içerisinde olmak cahil olgunluğuna ermemiştir. Bir cahil olursak olursa ekime, olmazsa kime der geçerim demiş.
Aynen öyle.
Doğru duruş budur bence de. Yani olursa ekime deyip beklemek. Yani vurma kırdırma diyoruz.
Vurdurmayın.
<laughs> Hayal kurmayın. Hayalinizi kırdırmayın ve vurdurmayın.
<laughs> Harika.
Ki bağda biz gül bitirərdik, solubdur.
O zaman herkese hayırlı uğurlu olsun diyorum. Pazarlık sünnettir.
Sünnettir. Hayal kurmayın. Kendinizi özel hissetmeyin. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.